Selamünaleyküm. Türkiye'de polisler istedikleri herhangi birini şizofrenik olarak 40 günde öldürebilirler. Mustafa Kabakçıoğlu gibi. Ve o kişi şeker hastalığıdır, carttır, curttur diye ikna edebilirler. Hadi sağlıcakla kalın. Nasıl yaptıklarını söyledim. Söylemiştim geçmiş bir videoda. Ama o videoyu kaldırdım. Gene söylüyorum. Dextrometorfan diye bir madde var. Bu soğuk algınlığı ilaçlarında var olan o polisleri şizofrenik yapmaktadır. Efedrin ve dextrometorfan. Zaten Hitler'in Nazi şeyinde gösteriliyor. Bir de bunların kendi yöntemleri var. Kafalarını böyle sallıyorlar. Böyle yaptıklarında bir yerde duruyor, sallıyor. O yerde duruyor, böyle yapıyor. Onu yaptığı zaman zaten kişiyi yani 40 günde öldürebiliyor o şekilde. Böyle yapa yapa.